Aktarmak adına sizlerle, sizlerin vasıtasıyla hemşehrilerimize paylaşmak adına buradayız. Hepiniz hoş geldiniz tekrardan. Öncelikli olarak şunu söylemek istiyorum. Hükümetimiz hayata geçirdiği tüm projelerinde, hayata geçirdiği dünyada dahi ses getiren tüm projelerinde doğayı ve doğada yaşayan her canlıyı önceleyen bir yaklaşım sergilemiştir. Bakın hemen yanı başımızda Çanakkale 1915 Köprüsü. Dünyada enlerini içinde barındırdığı, enleriyle kendinden söz ettiren bir köprü. Bu köprü yine tasarım ve imalat aşamasında denizin içinde imalatın yapıldığı bölgede özellikle yaşayan canlıların, yine imalat sırasında oradan geçen, orada barınan canlıların varlıkları gözetilerek yapılmış bir köprü ve tasarımı da bunun gözetilerek yapılmış bir köprü. Örneğin keson temellerin, Boğaz'ın her iki yakasındaki keson temellerin imalatı sırasında gerçekleşen Yunus göçleri sebebiyle keson imalatları durduruldu. Yunus göçleri gerçekleşti ve daha sonrasında keson imalatları tekrardan devam etti. Bu yaklaşımı örneklemek adına sizlere bunu anlatıyorum. Yine aynı şekilde Boğaz Köprüsü imalatının beraberinde getireceği sanayileşme, kentleşme ve yapılaşmanın, betonarme yapılaşmanın doğaya ve tarımsal alanlara zararını engelleyebilmek adına yine Boğaz Köprüsü güzergahında önemli bir sınırın, önemli bir bölgenin tarımsal amacıyla korunması adına 7 adet ovamızı sit alanı ilan ettik. Ecdadımızın bizlere emanet ettiği bu kıymetli doğamızı, Çanakkale'mizi biz de gelecek nesillere, kuşaklara, çocuklarımıza aktarabilmek adına doğamıza sahip çıkmamız lazım. Doğamıza zarar verebilecek olan unsurları engellemeye çalışmamız lazım. Hamdolsun ki hükümetimiz ve devletimiz kadim milletimizin medeniyet yolculuğundaki bu vazifesini yerine getirmektedir. Bu konudaki hassasiyetlerinden dolayı halkımızın da teveccühünü almıştır. Yine ben burada Çanakkale Belediyesi'nin her fırsatta çevreciyiz diyerek kendinden bahsetmesine dikkat çekmek istiyorum. Ne yazık ki uygulamada bir çevreci tavır ve uygulama göremiyoruz. Çevrecilikleri takribi ayda bir toplanan belediye meclis salonunda yapılan toplantı ve merkez ilçemizin sınırları dışarısında gerçekleşen, sınırları dışarısında atılan sloganlardan ibaret.
Arıtma tesisi ve sanayi sitesi gibi Çanakkale'mizin halk ve çevre sağlığı açısından önemli bir yere haiz olan bu önemli projelerin gerçekleşmesinde yine milletvekillerimizin, partimizin milletvekillerinin gayretleriyle beraber çözüme kavuştu ve kavuşmaya devam etmekte. Yerel seçimde aldığı oylarla belediye başkanlığı koltuğunda oturan Ülgür Gökhan, fakat Çanakkale Belediyesi'nin çevrecilik anlamındaki çözümlerine, problemlerine çözüm üreten sadece Ankara'nın ve partimizin değil, bizatihi Çanakkale'mizin, şehrimizin vekilleri olan Bülent Bey ve Jülide Hanım destekleriyle çözüme kavuşuyor çevrecilik anlamındaki problemler. Yine aynı şekilde peki biz buna sevinecek miyiz yoksa üzülecek miyiz? Arkadaşlar bizler inanın bu konuda kararsız kaldık. Üzülelim mi, sevinelim mi? Vekillerimiz gayret göstermiş, yardım etmiş, yerel yönetimler kılını kıpırdatmamış. Varın siz karar verin. Görüldüğü gibi baktığımızda yine şehrimizin gerdanı gibi olan, şehrimizin asırlardır içinde 100 yıllık Cumhuriyetimizin kurulduğundan bu yana şehrimizin içinde Çanakkale'mizin bir gerdanı olan, Çanakkale'mizin bir değeri kıymeti olan aslında Sarıçay'ımızın çevresine baktığımızda özellikle olarak son yıllarda yapılan betonarme imalat ve konut binası inşaatları sebebiyle Sarıçay'a çok fazla yağmur suyu ve yağmur suyundan mütevellit evsel atıkların da katılarak Sarıçay'ımızı katlettiğini görüyoruz. Sarıçay'la beraber biliyorsunuz Sarıçay'a yakın bir bölgede bir arıtma tesisi var. Yine biyolojik arıtma tesisinin düzgün çalışmadığına dair halkımızın ve hemşerilerimizin ciddi endişeleri var. Herkes soruyor. Biyolojik arıtma tesisi tam manasıyla çalışıyor mu acaba diye. Ama Sarıçay'a baktığımızda, Sarıçay'daki o katliama baktığımızda bizler görüyoruz ki arıtma tesisi fonksiyonel olarak çalışmamaktadır maalesef. Aynı zamanda ben hemşerilerimize şu soruyu sormak ve şu soruyu kendi kendilerine sormalarını öneriyorum. Arkadaşlar, Sarıçay nereye akıyor? Arkadaşlar, Sarıçay şehrimizin de içinde bulunan, şehrimizin çok yakınlarında bulunan, içinde bulunan çocuklarımızın, gençlerimizin, yaşlılarımızın girip denize girdiği plajlara akıyor. Boğazlara, oradan da plajlarımıza gidiyor. Dolayısıyla gençlerimizin, çocuklarımızın, yaşlarımızın sağlığı bizatihi tehlike altındadır. Ve CHP'li belediyeye şunu sormak gerekiyor. İnsan hayatı Çanakkale Belediyesi için bu kadar ucuz mu?
Bir belediye binası sevdasıdır gidiyor yıllardır Çanakkale'de. Ve bu belediye binası sevdasıyla şehrimizin asıl sorunları hep geri plana itildi. Ne oldu? Bugün geldiğimiz noktada adeta şehrin psikolojisiyle oynayan metruk bir bina şehrin göbeğine hayalet gibi çöktü. Bununla da kalmadı. Yine diğer yandan yenilenmesi kaçınılmaz olan metrukluğa aday başka bir sorunsal, sosyal konutlar. Vatandaşımızın kentin sorunlarına ve hemşehrilerimizin yaşam güvenliği sorunlarına çözüm üretmeyen yerel yönetim yine her defasında, her fırsatta topu taca atıyor. Bu surette de uzatmaları oynamaktadır. Arkadaşlar şunu belirtmek istiyorum. Çanakkale'li hemşerilerimiz merkez ilçenin yerel yönetiminden değil partimizin milletvekillerinden çözüm arıyor. Sayın Başkanım, sizlerin ilgilenmesi gereken konuları hemşerilerimiz vekillerimize iletiyor. Çözüm noktasında vekillerimizden talepte bulunuyor. Sizlere tavsiyem ivedilikle siyaseti bir kenara bırakıp yerel yöneticiliğinizi konuşturmanız ve görevinize geri dönmenizdir. 5-11 Haziran Çevre Koruma Haftası'nın çevremizin daha temiz, sağlıklı ve yaşanılabilirliğine vesile olması temennisiyle buradan ülkemizin genç bir evladı ve bir Çanakkale'li olarak Sayın Belediye Başkanı'na sesleniyorum. Sayın Başkan, lütfen artık görevinizin başına dönünüz. Değerli arkadaşlar, bu vesileyle duygu ve düşüncelerimizi aktarırken bizlerin yanında bulunduğunuz ve bizlere şahitlik ettiğiniz için sizlere teşekkür ediyoruz. Ayağınıza sağlık. Duygularımız ve düşüncelerimiz budur. Biz yerel yönetimin artık görevin başına gelmesini istiyoruz. Halkımız için istiyoruz bunu. Bunu siyaseten de söylemiyoruz. Canı gönülden söylüyoruz. Sesimizi duyurmuş olduk. Sizlere de çok çok teşekkür ediyoruz. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Soru alıyorsanız soru sorabiliriz.
Birkaç tane alabiliriz. Basına kapalı yapalım orayı isterseniz. Kapattık çünkü kameraları.